BasitBiOyun'dan herkese merhaba. Bugün Galatasaray Konyaspor karşılaşmasını değerlendireceğiz. Lider Galatasaray 6'da 6 yaptı ve kayıpsız şekilde ligde yoluna devam ediyor. Kendi sahasında ağırladığı Konyaspor'da 3-1 gibi net bir skorla mağlup etti ev sahibi. Bakalım bu maçtan neler oldu? Gelin hep birlikte konuşalım. İlk 11 ile başlayalım. Ardından maçın öyküsünde dakika dakika geçmeye çalışacağız. Önemli yerlere, kilit anlara bakacağız. Galatasaray'da kalede Uğurcan'ı gördük. Zaten tahmin edilen bir durumdu bu. Sağ bekte yine Şalay vardı. Tıpkı Frankfurt maçında olduğu gibi. Savunmanın ortasında stoper ikilisinde Frankfurt maçından farklı olarak bu kez Abdülkerim sol stoperde oynadı ve Singo sağ stoperdeydi. Sol bekte de Jakobs'u izledik bu maçta. Bu dörtlünün önünde ikili orta saha olarak Torreira ve İlkay'ı gördük. Hücum hattında da sağ kanatta Sane vardı. Yunus 10 numara çıktı bu maçta. Biraz da sürpriz bir tercih oldu bu aslında bizim için. Sol kanatta Barış Alper'i gördük ve ileride de santrafor'da tek forvet Icardi vardı. Zaten başka bir alternatif de yok Galatasaray'ın pek fazla. Oldukça aslında hücumcu bir takımla karşı karşıya kaldı Konyaspor. Maça iki takım da hızlı başladı. Karşılıklı ataklar oldu. Giden gelen pozisyonlar oldu. İlk önemli hata 11. dakikada Galatasaray geliştirdi diyebiliriz. İçeri açılan ortada Icardi düzgün bir kafa vuruşu yapamadı. Top dışarıya gitti. Daha sonra 21. dakikada Konyaspor çok etkili geldi. Ve Muleka kale önünde çok boş pozisyonda aslında iyi bir vuruş yapamadı ve topu dışarıya gönderdi. Hemen peşine out atışı kullanıldı. Top sol kanada açıldı. Barış Alper müthiş bir hızla ve çok dengeli şekilde topu soldan mükemmel şekilde içeriye götürdü. Şutunu çekti. Top kaleciden döndü. Dönen top Yunus'un önüne düştü. Yunus da şık bir hareketle önce önündeki rakibi yatırdı. Ardından sağ ayağıyla topu ağlara gönderdi. Ve Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi. Devamında da karşılıklı yine iki takımın da atakları vardı. Konyaspor da aslında böyle tipik bir Anadolu takımı gibi oynamadı maçta. Çok daha böyle isteyen, gol atmaya çalışan, mücadele eden bir takım görüntüsü vardı sahada. Dolayısıyla da karşılıklı ataklar izledik. İkinci golde de yine benzer bir durum oluştu. 45+1'de geldi gol. Konyaspor yine etkili bir atak geliştirdi. Yine sonuçlandıramadı. Dönen topta savunmanın müdahalesine rağmen top İlkay'ın önüne düştü. İlkay çok güzel bir pas verdi. Yine Barış'a. Barış içeriye doğru girdi. Yunus'a aktardı. Yunus topuk pasıyla Icardi'yi buldu. Icardi de düzgün bir vuruş yaptı. Gerçi savunmaya da hafif çarptı ve yön değiştirdi top. Belki de onun etkisiyle kaleci kontrpiyede kaldı ve hamle yapamadı. Galatasaray böylece ilk yarıyı 2-0 önde kapatmış oldu. İlk yarıda aslında iki tane kilit nokta vardı ve iki kilit noktada da Galatasaray şanslıydı diyebiliriz. Aslında Konyaspor karşılık veriyordu Galatasaray'ın oyununa.
Fakat bu kilit anların ikisinin de Galatasaray'ın lehine sonuçlanması Konyaspor adına biraz talihsiz oldu diyebiliriz. Galatasaray için de belki zor geçebilecek bir maçı bir anda kolay hale getirdi. İkinci yarının başında Galatasaray daha etkili göründü ilk yarıya nazaran ve 60. dakikaya kadar da bu etkinliğini devam ettirdi. 63. dakikada Torreira çok güzel bir gol attı. Sağ kanattan kullanılan taç atışında topu kontrol etti, önüne aldı. Ceza alanı dışından çaprazdan vurdu. Düzgün sert bir vuruş. Topu ağlara gönderdi. Çok fazla sevinmedi Torreira bu gole. Neden sevinmediği sorulduğunda ise Frankfurt maçıyla alakalı hala kendisini üzgün hissettiğini belirten açıklamalarda bulundu. Devamında ise pek fazla bir şey yapmadı diyebilirim Galatasaray. Zaten o golden sonra oyuncu değişiklikleriyle birlikte üçlüye döndü Okan Buruk. Biraz da üçlüyü denemek istedi. Büyük ihtimalle Avrupa maçları için hazırlık yapmaya çalışıyor hoca diye düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın oyun etkinliği de gücü de biraz azaldı diyebilirim yani açıkçası üçlüye döndükten sonra. Konyaspor Galatasaray'ın 3. golünden sonra ataklarını biraz daha sıklaştırdı. 80. dakikada Umut Nayır tam yayın üzerinde çok güzel bir vücut çalımıyla döndü. Abdülkerim'i ekarte etti. Sağ ayağıyla çok sert, düzgün bir vuruş yaptı yerden ve Uğurcan'ın sağından topu ağlara gönderdi. Konyaspor biraz da olsa umutlandı bu golle ama devamını getiremedi Yeşil Beyazlılar. Ve Galatasaray 3-1 kazandı karşılaşmayı. İstatistiklere bakalım. İstatistiklere baktığımızda gol beklentilerinin iki takımın yakın olduğunu görüyoruz. Şutlar da yakın, kaleyi bulan şutlar da yakın, kornerler de yakın, hatta paslar da birbirine yakın. Yani sadece istatistiklere bakan birisi maçtan sonra çok büyük ihtimalle bu maçın berabere bittiğini, hatta gollü bir beraberlik olduğunu tahmin edebilir. Ama dediğim gibi bazı kilit anlarında Galatasaray lehine sonuçlanması bu kilit anların maçın da Galatasaray'a dönmesine neden oldu. Bu anlamda Konyaspor biraz şanssız bir gün geçirdi diyebilirim. Ama bu biraz da kadronuzdaki tabii ki kaliteyle alakalı bir durum. Yani Galatasaray'ın oyuncu kalitesi çok çok daha yüksek Konyaspor'a nazaran. Dolayısıyla gol pozisyonlarını değerlendirme oranları da çok daha fazla oluyor. Bunun sonucunda da aşağı yukarı benzer pozisyona girmenize rağmen siz sadece bir tanesini değerlendirebilirken rakibiniz 3 tane birden gol atınca doğal olarak yani mücadele etme şansınız kalmıyor karşınızdaki rakiple. Bir de özellikle burada faul istatistiklerine dikkat çekmek istiyorum. Galatasaray'ın yaptığı 19 faule karşılık Konyaspor'un sadece 7 faulü var. Yani zaten Galatasaray'ın oyuncu kalitesi çok yukarıda. Zaten kendi sahasında doğal olarak baskılı oynayacak bir takım Galatasaray.
Bir de yumuşak oynarsanız Galatasaray'a karşı yenilgi kaçınılmaz oluyor. Bu ligde eğer herhangi bir takım Galatasaray'a karşı puan almak istiyorsa veya bir direnç göstermek istiyorsa mutlaka agresif oynamak zorunda. Yani Galatasaray'ı durdurmanın bence bu ligde tek yolu agresif oynamak ve fiziksel olarak sert bir mücadele sergilemek. Yani burada şunu söylemek istemiyorum. Hani işte o sinirlendiğimiz, pek de sevmediğimiz Anadolu takımı tarifi vardır ya, işte sürekli bir yere yatar, sakatlanır, işte ne bileyim sürekli vakit geçirmek için uğraşır falan filan. Bundan bahsetmiyorum. Yani kısaca bir Anadolu takımının Galatasaray'dan puan alabilmesi veya puanlar alabilmesi için fiziksel olarak ciddi bir mücadele ortaya koyması lazım. Ve bunun sonucunda da faul sayısında belli oranda artış bekleyebilirsiniz ama 7 faul hani çok çok yumuşak oynayan bir takımın aslında göstergesi bana göre. Bu şekilde Galatasaray'a karşı bir etkinlik gösterebilmek veya puan alabilmek Galatasaray'dan pek mümkün değil. Onu söyleyeyim. Bireysel performanslara baktığımızda Galatasaray'da çok çok fazla öne çıkan bir oyuncu olmadığı olumlu ya da olumsuz anlamda ama maçın adamı olarak Yunus'u seçtim doğal olarak. Çünkü Yunus gerçekten iyi bir futbol sergiledi diyebiliriz rahatlıkla. Yani bir golü bir asisti var, 2 kilit pası var, 29 pasın 26'sını isabetli vermiş, %90 pas isabeti oranı var. Bir de 5 ikili mücadelenin 4'ünü kazanmış Yunus maç içerisinde. Dolayısıyla hem fiziksel olarak hem de skora etki anlamında oldukça iyi bir gün geçirdiğini söyleyebiliriz. Hele ki Frankfurt maçındaki adeta o dağılmanın başlangıcı olan golü yedirmesi nedeniyle psikolojik olarak da muhtemelen kendini pek iyi hissetmediğini düşünebilirdik maçtan önce. Ama Yunus bunun altından kalkmak adına gerçekten iyi mücadele etti. Ve 10 numarada oynaması da ilginç bir tercihti Okan Buruk'un yaptığı. Bunun da oldukça faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Maçın adamı o yüzden kesinlikle Yunus diyorum. Öte yandan Sane ve Barış ikilisinden bahsetmek istiyorum biraz. <clears throat> Bu iki oyuncuda da ciddi bir form düşüklüğü var. Yani bir türlü o istenilen seviyeye çıkamadılar. Barış zaten geçen yılki seviyesinden çok uzakta. Sane ise henüz beklentilere hiçbir şekilde karşılık verebilmiş değil. Çok çok kötü oynamıyor ama böyle çok sıradan, rastgele bir futbolcu gibi oynuyor açıkçası. Yani bir Leroy Sané performansı izlemiyoruz Sané'den. Bu ne kadar devam edecek bilmiyorum ve bunun devam etmemesi için Galatasaray teknik heyetinin bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yoksa bir önceki maçta da, yani Frankfurt maçında da bundan bahsetmiştim. Leroy Sané'den yeni bir Zaha çıkabilir. Bu da maaşı düşünüldüğünde, maliyeti düşünüldüğünde Galatasaray için oldukça sıkıntı verici bir sürecin başlangıcı anlamına gelebilir. O yüzden Sané ile alakalı mutlaka bir önlem alması gerekiyor. Barış'la alakalı da yani bu transfer süreçlerinden beri Barış'ın performansı ciddi anlamda düştü.
Bunu artık toparlaması gerekiyor bir şekilde. Yani ya kendisi bununla ilgili bir şeyler yapmak zorunda ya da teknik heyet, işte Okan Buruk ve diğer antrenörler bir şekilde Barış'ı artık geri getirmeleri gerekiyor. Yani Barış gitti ve geri gelemedi gibi hissediyorum ben. Bir konsantrasyonsuzluk var yani Barış'ta. Bunun da çözülmesi lazım. Aksi takdirde Galatasaray kanatlarda zorlanacaktır yani ki kanatlardan gelebilmek, bu lükse sahip olabilmek gerçekten çok büyük bir avantaj yani herhangi bir takım için. Ki Galatasaray'da da çok iyi oyuncular var kanatlarda ama performans gösteremeyince bu oyuncular yarın bir gün hani sıkıntılı bir duruma düştüğünde maç içerisinde kilit açamayacaklarsa kendilerine verilen maaşın ya da kendilerine verilen değerin pek de bir anlamı kalmıyor. Peki son olarak Okan Buruk'un açıklamalarından bahsedeceğiz. Ben buraya biraz özet tarzında yazdım açıklamaları. Çünkü hoca uzun uzun açıklamalar yaptı. Yani sadece Konyaspor maçı ile ilgili değil, Frankfurt maçı ile alakalı da fazlaca tespitte bulundu maçtan sonra. Onların hepsini ben buraya yazamadım ama kısalttım yani biraz. Onlara bir bakalım neler söylemiş hoca. Maça pek iyi başlayamadıklarını, Konyaspor'un baskı yaptığını söyledi Okan Hoca. Zaman zaman bunu da kırdıklarından bahsetti ki doğru bir tespit aslında bu. Ama Konyaspor'un da çoğu zaman oldukça etkili baskı yapabildiğini gördük. Burada aslında Okan Hoca'nın çıkarması gereken bir ders olduğunu düşünüyorum. Çünkü Konyaspor gibi görece olarak sizden kalite anlamında çok düşük seviyede bir takım bile doğru bir baskıyla sizi eğer zorlayabiliyorsa biraz üst seviye bir takımın yapacağı doğru baskıda Galatasaray'ın ne gibi zaafları ortaya çıkacak veya ne gibi problemler yaşayacak, buna dikkat etmesi gerekiyor teknik heyetin diye düşünüyorum. Bu benim için önemli bir göstergeydi. Daha sonra işte oyunun kontrolünü ele aldığından bahsetti Galatasaray'ın Okan Buruk ki zaten normal beklediğimiz bir durum. Yani burada çok ekstra bir şey yok. Mental olarak aslında yorgunluk yaşadığından bahsetti oyuncuların ki olabilir. Torreira'nın gole sevinmeme nedeni de aslında Frankfurt maçını hala ve bunu Torreira dile getirdi. Hoca da tabii olaya hakim olduğu için soyunma odasında oyunculara oyuncuların yaşadığı o mental yorgunluğun farkında ve bunu da dile getirdi. Ama artık yani bunlar profesyonel oyuncular. Her ne kadar hayal kırıklığına uğramış olsalar da Frankfurt maçında dönüp artık devam etmeleri gerekiyor bir şekilde. Çünkü yani bundan sonra hoca da bunu söyledi. Liverpool ve Beşiktaş maçları var. İki tane mücadele düzeyi yüksek ve sert maç oynayacak Galatasaray. Bütün oyuncuların tam konsantrasyonla sahaya çıkması gerekiyor başarılı olabilmesi için bu maçlarda Galatasaray'ın. Dolayısıyla buna dikkat etmesi gerekiyor. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili konuştu bir de hoca. Daha çok hani ağrıyla veya işte yorgunlukla ilişkilendirdi oyuncu değişikliklerini ki doğru bir şey zaten. Yani Frankfurt maçında çok zorlandı Galatasaraylı oyuncular. Bu maçta da işte 60. dakika, 65. dakika, 70. dakika civarlarında oyuncularını dinlendirmeyi tercih etti ki makul, mantıklı bir tercih diyebilirim. Bir de üçlüye dönmesi Galatasaray'ın, bundan da bahsetti Okan Hoca.
Biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Hoca belli ki biraz Avrupa maçları için özellikle üçlüye dönmek istiyor. Üçlüyü de düzgün bir şekilde oynamasını istiyor takımının. Aslında elinde iyi oyuncular var. Yani Barış'ı mesela sol kanat bek olarak oynatabilir ya da Şalai'yi sağ kanat bek olarak oynatabilirsiniz. Singo'nun zaten en iyi performans verdiği yer savunmanın sağ üçlüde. Dolayısıyla yani sağ stoper oynadığında çok iyi performans veriyor. Dolayısıyla bu oyunu oynayabilecek oyuncular var aslında Galatasaray'da. Ama bu maç özelinde yani üçlüye döndükten sonra Galatasaray belki skorun da etkisiyle bilmiyorum veya yorgunluk da olabilir. Konyaspor'un oyun üstünlüğünü daha fazla ele aldığını gördük. Dolayısıyla pek de üçlüyü istediği gibi verimli kullanabildiğini düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Bununla ilgili muhtemelen çalışmaları devam edecektir. Çünkü hem dörtlüyü hem üçlüyü iyi oynayabilen bir takım gerçekten farklı bir seviyeye çıkar. Hocanın yapmak istediği şeyi ben burada anlayabiliyorum. Çok da doğru bir zamanda bu değişikliği ya da bu denemeyi yaptı. 3-0 öndesin, dakika 65 kendi sahandasın. Dolayısıyla 4'ten 3'lüye geçebilirsin yani. Bu çok makul. Makul olmayan şey Frankfurt maçında tutup da durduk yere Singo Davinson Sanchez stoper hattıyla çıkmasıydı. Ve bunu da Sanchez'i stoperin soluna koyarak yapmasıydı yani. Ki Frankfurt bunu da ciddi anlamda cezalandırdı. İşte tercihler birçok şeyi etkiliyor. Yani doğru zamanda, doğru yerde, doğru tercihleri yaptığınızda birçok şey sizin lehinize ilerlerken yanlış zamanda yanlış tercihler yaptığınızda birçok şey aleyhinize dönebiliyor. Özellikle de hocanın söylediği gibi Şampiyonlar Ligi gibi böyle cezalandırılma oranı yüksek turnuvalarda yeni şeyler denemenin pek de makul olmadığını gördük yani. Hoca bir de koşu mesafelerinden bahsetti. Burada ben bir çelişkiye dikkat çekeceğim. Çünkü hem Frankfurt maçından sonraki açıklamalarını izledim Okan Hoca'nın, hem de Konyaspor maçından sonra Frankfurt maçı ile ilgili açıklamalarını tekrar izledim. İki cümle var. Birbiriyle çelişen aslında iki ifade var yani burada. Frankfurt maçından sonra hoca dedi ki işte koşuyla ilgili eleştiri geldi. Dediler ki Galatasaray daha az koşmuş falan. Hatta ben de yani Frankfurt maçı analizimde Galatasaray'ın Frankfurt'a nazaran ya da Şampiyonlar Ligi ortalamasına nazaran %10-15 daha az koştuğunu söylemiştim. Tabii hepimiz istatistiklere bakarak bunu söyledik. Hoca da şöyle bir savunma yapmıştı. Top bizdeydi. Dolayısıyla da Frankfurt koşmak zorunda kaldı dedi. Tamam, okey, bunu cebe koyduk. Şimdi Konyaspor maçından sonra yaptığı açıklamada ise UEFA'nın verilerinde hata olduğunu, Galatasaray'ın yani Okan Buruk ve ekibinin ya da Galatasaray'ın çalıştığı veri şirketinin verdiği verilerde Frankfurt'la Galatasaray'ın eşit mesafe koştuğunu söyledi. Yani iki takım da 119 kilometre koşmuş dedi. Ve bu şekilde beyanatını değiştirdi. Şimdi burada bir çelişki var. Yani bu veriler daha size yeni mi geldi? Sanmıyorum yani hemen maçtan sonra verilmesi lazım ki maçla ilgili bir analiz yapılsın sonuçta yani diye düşünüyorum.
Eğer bu veriler size hemen maçtan sonra geldiyse neden çıkıp Frankfurt'un daha fazla koştuğunu söylediniz? Yani şunu diyebilirdiniz. Yo, Frankfurt daha fazla koşmadı. Biz aynı oranda koştuk diyebilirdiniz ama onu demedi Okan Hoca. Dedi ki Frankfurt daha fazla koştu çünkü top bizdeydi. Top almak için koştular. Yani Galatasaray'ın daha az koştuğunu kabul etti o açıklamada. Konyaspor maçından sonra ise Galatasaray'ın daha az koştuğunu kabul etmedi ve dedi ki hayır, eşit koştuk. Şimdi burada bir çelişki var. Yani bu iki açıklamadan birisi problemli. Artık hangisi problemli onu ben sizlerin tercihine bırakıyorum. Siz yorumlarınızı aşağıya yazın. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu birbirine çelişen açıklamalar benim dikkatimi çekti açıkçası. Sanki biraz Okan Hoca da Frankfurt maçından mental olarak pek çıkamamış. O maçla alakalı hala olumsuz düşünceleri, duyguları var gibi hissettim. Zaten yani Konyaspor maçından sonra çıkıp tekrar Frankfurt maçı ile ilgili bu kadar fazla açıklama yapması da biraz bunun işareti yani. Bence gerek yok buna. Yani içinde bulunduğu baskıyı anlayabiliyorum hocanın. Sonuçta Avrupa'da başarı baskısı var sürekli ve bu baskı gittikçe artıyor Avrupa'da başarılı olamadıkça Galatasaray. Ama hocanın da maçları geride bırakması gerekiyor. Yani Frankfurt maçı oldu bitti. Belki şanssızlıktı, belki daha az koştuğu için olmadı Galatasaray. Belki Frankfurt'un taktiği işe yaradı. Sonuçta kaybetmenin bir tane nedeni olmuyor. Bir futbol maçında genelde birden fazla neden oluyor. Dolayısıyla yapılması gereken maçın analizinin doğru yapılması, problemlerin, sıkıntıların doğru teşhis edilmesi ve bir sonraki maç için bunların ders alınıp kullanılması gerekiyor. Biraz sanki fazla takıldı gibi Galatasaray yönetimi de teknik heyeti de Frankfurt maçına diye düşünüyorum. Yani elbette çok ağır bir mağlubiyet. Dolayısıyla öyle hemen hadi döndük işimize bakıyoruz demesi kolay değil. Ama futbol dünyasında bu işin böyle olması gerekli. Konyaspor biraz daha becerikli olabilseydi bu maçta da belki bir puan kaybı yaşanabilirdi Galatasaray tarafında. Ve bu puan kaybının da nedeni çok büyük ihtimalle Frankfurt maçı olacaktı. Hem teknik heyetin bir türlü o maçı geride bırakamaması hem de futbolcuların hala o maçla ilgili kendilerini toparlayamamasından kaynaklı olacaktı. Olmadı ama bu bir daha olmayacağı anlamına gelmez bunun. Çünkü Liverpool maçı var, peşine Beşiktaş maçı var. Yani böyle her yenilen maçtan sonra, her kaybedilen maçtan sonra 3 gün, 4 gün boyunca, 5 gün boyunca o maçla ilgili sürekli kafada bir şeyler kurulacaksa Avrupa'da başarı gelmesi açıkçası zor. Dediğim gibi hocayı anlayabiliyorum. Çünkü sadece Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak yetmiyor artık Galatasaraylı taraftarlara. 3 yıldır üst üste şampiyon oluyor Galatasaray. 4. yılda da şu anda 6. haftada 6 puan fark açmış durumda Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'nin hala bir içinde bulunduğu kaos durumu var. Başkan değişti, işte teknik direktör Eylül'de geldi falan. Yani toparlanma süreci olacaktır Fenerbahçe'nin ister istemez. Bu süreçte Galatasaray eğer puan kaybı yaşamazsa ve kazanmaya devam ederse birkaç yıl önce Trabzonspor'un yaptığı gibi belki ligi ilk yarıdan bile koparabilme ihtimali olabilir. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de mutlaka iyi sonuçlar, olumlu sonuçlar görmek istiyor taraftar. Ki haklılar da. Bence de Okan Buruk'un artık kendisini Avrupa sahnesinde de göstermesi gerekiyor. Çünkü lig zaten artık sadece iki takıma döndü ve o iki takımdan biri de açıkçası neredeyse hiçbir zaman tam performansla mücadele edemiyor. Yani Galatasaray sahada tam performansla mücadele edebilirken Fenerbahçe saha dışında da milyon tane işle uğraşıyor. Saha içinde de doğru düzgün konsantre olup mücadele edemiyorlar. Yani aslında tam iki takım bile demek belki doğru olmayabilir. Hani 1,5 takımlı bir lig mücadelesi var. Dolayısıyla taraftarların Avrupa'da başarı beklemesi çok doğal ve bence Okan Hoca'nın da artık Avrupa'yı daha fazla ciddiye alması lazım. Yani teknik analiz anlamında, taktik analiz anlamında maç öncesi mutlaka çok daha ciddi ve sıkı bir çalışma yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Niye söylüyorum? Çalışmadığı anlamda değil ama Frankfurt maçından sonra topun kendilerinde olmasının iyi bir şey olduğunu söyledi Okan Hoca. Frankfurt'un planı bu yani. Frankfurt zaten topu rakibe bırakınca kazanıyor. Dolayısıyla siz aslında onların oyun planına uymuş oldunuz yani maç içerisinde. Hoca bunun farkında değil gibi konuştu. O yüzden bunu söylüyorum. Yani siz işte Karagümrük'ü değerlendirir gibi, Kasımpaşa'yı değerlendirir gibi, ne bileyim Gençler Birliği'ni değerlendirir gibi bir Şampiyonlar Ligi takımını değerlendiremezsiniz. Çok daha fazla konsantrasyonla bu takımlara çalışmanız gerekiyor. Evet, Galatasaray Konyaspor karşılaşmasını her yönüyle değerlendirmeye çalıştık. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.